Merhabalar, ben İTÜ MTAL iki bin yirmi beş elektrik mezunlarından Eymen. Okulumuzda beş yıl boyunca sayısız projeler gerçekleştirdik. Bu projelerde üniversitemizin birçok desteği bulundu. Çoğu projemizde üniversite öğrencilerinden destek aldık ve bazen üniversite öğrencileriyle aynı projelerde yer aldık. Ben üç yıl boyunca üniversitemizin Hyperloop takımı İTÜ HyperBee takımında aktif rol oynadım. Ee, kısaca Hyperloop teknolojisinden sizlere bahsetmek istiyorum. Hyperloop teknolojisi hem yer sürtünmesi olmadan hem de hava sürtünmesi olmadan giden bir raylı sistem, bir tren. Bunu, e, Çin'deki maglev trenlerine benzetebiliriz. Bunun bir üst sistemi diyebiliriz ve bu projeyle birlikte birçok kez ödül aldık. Bu yılda, e, yurt dışında bir yarışmaya katılacağız. Okulumuzda bu katıldığım üçüncü yurt dışı projesi olacak. İlk projem bir Erasmus projesiydi ve bir haftalığına İtalya'ya gitmiştim. İkinci projem ise on birinci sınıfta iki haftalığına Hollanda'da bir staj projesiydi. beş yıllık lise hayatımda şu anda üçüncü kez yurt dışına çıkıyorum. Eğer siz de daha lisedeyken üniversiteyle bağlar kurmak, üniversite öğrencileriyle çalışmak ve yurt dışı deneyimleri edinmek istiyorsanız sizleri de İTÜ M T A L'ye bekliyorum.